Amerika, Teksas başta olmak üzere pek çok bölgesinde bu kış yoğun kar yağışı altında kaldı. Olumsuz hava şartları dolayısıyla son bir asırdır görülmemiş felaketler meydana geldi. Eyalet yöneticilerinin yaptıkları açıklamalar, ardı arkası kesilmez felaketlerin ülkenin her yerine sardığı gerçeğini ortaya koydu. Amerika en zor kış mevsimini yaşıyor. Yetkililerin yaptığı açıklamalara göre onlarca insan olumsuz hava şartları nedeniyle hayatlarını kaybetti. Karlar altında kalan cesetleri arama kurtarma ekipleri günlerce arıyor ancak kesilmeyen kar yağışı çalışmaların amacına ulaşmasını engelliyor. Geçtiğimiz günlerde Teksaslı bir aile evlerinin bahçesindeki karı kürerken korkunç bir durumla karşılaştı. Karın altından donarak ölmüş bir çocuk cesedi çıktı. Durumu polise ihbar edince çok geçmeden çocuğun civar mahallede yaşayan bir aileye ait olduğu öğrenildi. Bu olay bu sene ilk defa meydana gelmedi. Bu sene pek çok insan bu kaderi paylaşıyor. Geçen ay Kansas eyaletinde meydana gelen olaylar duyanların kanını dondurdu. Hayvancılıkla uğraşan bir adam ahıra gittiğinde öyle bir manzarayla karşılaştı ki şaşkına döndü. Tüm hayvanları buz tutmuş, kıpırdamadan öylece duruyorlarmış. Bunu gören adam belki yaşayan birkaçı olabilir diye sıcak su almış ve onları çözmeye çalışmış ancak maalesef hepsinin telef olduğunu görmüş. Colorado eyaletinde de durum diğerlerinden farksız değil. Sokakta yaşayan evsiz insanların çoğu donarak hayatını kaybetti. Sokak hayvanlarından bahsetmeye bile gerek yok herhalde. Colorado'lu bir adam mahallesinde dolaşırken bir video kaydı aldı ve içler acısı durumu gözler önüne serdi. Mahallede arabayla dolaşırken karlar altında kalan bir cesede rastlayan adam o anları an be an kaydetti. Videodaki dehşet veren görüntüleri YouTube kuralları gereği buradan yayınlayamıyoruz. Bir başka akıl almaz olaysa Montana'da yaşandı. Günlerdir anne babasından haber alamayan genç bir kadın onların evine gittiğinde ikisinin de soğuktan donarak can verdiğini öğrendi. Amerika'nın içinde bulunduğu bu zor durum şüphe yok ki yıllardır yaptıkları zulüm ve haksızlıklardan kaynaklanıyor. Dünyanın dört bir yanına barış adı altında kan ve vahşet götürdükleri, oralarda terörist gruplar çıkarıp insanları katledip silah attıkları için Yüce Allah'ın gazabı nihayetinde onları buldu. Dünyada karşılaştıkları bu zor durum şüphe yok ki ahirette de kat be kat artacak, dayanılmaz bir hale gelecektir. Ancak o gün iş işten geçecektir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. O gün kişi önceden yaptıklarına bakar da kafir olan keşke toprak olsaydım der. Hak sahibine hakkını vermemek, hak sahibinin hakkını zorla elinden almak, şiddet uygulamak gibi her türlü zulüm dinimizde kesinlikle yasaklanmıştır. Peygamber Efendimizin bildirdiğine göre bir kutsi hadiste Yüce Allah, ben zulmü kendime ve kullarıma haram kıldım. O halde siz de birbirinize zulmetmeyin buyurmaktadır.
Kur'an-ı Kerim'de de zalimler asla kurtuluşa eremezler. Biz zalimleri mutlaka yok edeceğiz buyurularak zulmedenlerin acı akıbetlerine dikkat çekilmektedir. Hangi gerekçeyle olursa olsun işkence, zulüm, şiddet, insan haysiyetine ve iffetine yönelik bir saldırıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca çevresindeki hiçbir varlığa hiçbir biçimde şiddet uygulamamıştır. Kıyamette en çok canları yanacak kimselerin insanlara şiddet uygulayıp canlarını yakanlar olduğunu bildirmiş, insanlara zulmedenlerin Allah'ın azabına uğrayacağını haber vermiştir.